Merhaba arkadaşlar, İntem hisse analizi için karşınızdayım. Yoğun istek üzerine bu hisseye e, analiz yapacağım. Yalnız analize başlamadan önce birkaç şey söylemek istiyorum. Ben e, bir hisseye düzeltme yapabilir dediğimde hemen yorumlarda yıpratıcı mesajlar geliyor. Arkadaşlar, bir hissenin düzeltme yapması, tekniğin çalışması güzel bir şeydir. Daha güçlü ilerler. E, ben teknik e, ne gösteriyorsa bunu anlatıyorum. Hatta bunu çizerek eğitim tadında anlatıyorum. Marshall hissesinde iki videoda üstüne basa basa uyarıda bulundum. Ne oldu? Q N B Finans aynı şekilde. Yani temel analiz önemli değil mi? Tabii ki önemli ama teknik çoğu zaman öncüdür arkadaşlar. on iki yıldır teknik analizle uğraşıyorum. Yani hiçbir şey için al, sat, tut önerisinde bulunmuyorum. Zaten bu yasal değil. Kendim kripto ve forex piyasalarında gün içi trade eden biriyim ve zaman ayırmaya çalışıyorum. İsteklerinizin analizini yapmaya çalışıyorum. Yıpratıcı değil, yapıcı, geliştirici yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Saygılı ve kibar arkadaşlarınıza da ayrıca teşekkür ediyorum tabii ki. Bu kısa cümlelerimden <laughs> sonra e, analizimize geçebiliriz. Şimdi İntem'de bir trend devam formasyonu yaptıktan sonra bu bölgede, yani bir e, üçgen formasyonu var. Burada bir üçgen formasyonu yaptıktan sonra kırıyor ve e, impulsu gayet güzel bir şekilde devamını getiriyor. Bu üçgen formasyonu hedefini almış arkadaşlar. Güzel bir impulsla doygunluğa ulaşmış. Bakın R S I aşırı alım bölgesine çoktan gelmiş ve tepelerde e, bir uyumsuzluk da söz konusu. Burada zaten uyumsuzluğu vermiş. Şu an bir çift tepe görüntüsüyle e, duraksamaya başlamış. Şimdi e, burada <laughs> yine ben bir düzeltme hareketi gelebilir diyeceğim. <laughs> Çok özür diliyorum ama ben gördüğümü söylemek zorundayım. Şimdi bakın burada bir destek çizgimiz var. Bu destek çizgisi e, kırılması sıkıntıdır. Yani kırılmamalı. E, burada düzeltme, yani biraz daha salarsa hisse, bakın burası önemli bir e, destek kanalı olarak karşımıza çıkıyor. Buraya bir fiyat etiketi atalım. Burası oldukça önemli bir seviye. iki yüz otuz beş nokta yedi. Şimdi zaten bir çift tepe görüntüsü var. Gidemiyor arkadaşlar. Burada şöyle bir hareket yapabilir. Daha önceden de yaptığı gibi bir üçgen yapıp Burada bir trend devam formasyonu oluşturup yeşil çizdiğim destek çizgisinden de desteğini alarak yukarı yönlü hareketine yeni bir impulsa tekrar başlayabilir arkadaşlar. Hissenin teknik görüntüsü gayet güzel. Düzeltmelerini yapıyor. Devam formasyonlarıyla ilerliyor günlük grafiklerde. Gayet hoş. Ama şimdi bu çıkan impulsların bir düzeltmesi de olsun. Zaten şurada yaptığı hareketler düzeltme hareketi arkadaşlar. Ben düzeltme deyince lütfen kötü algılamayın. Burada biraz dinlensin, R S I bir kendine gelsin, alıcıyı toplasın tekrar. Uzun vadeciler için, yani özellikle uzun vade tutan arkadaşlar için bu düzeltme hareketleri oldukça iyidir arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. Şimdi burada e, alım düşünen arkadaşlar için tavsiyem, bu bölgeye gelirse buradan e, yukarı yönlü hareket başlamasını bekleyebilirler. Burası önemli bir yer. Hem destek kanalı hem destek çizgisi. E, birçok teknikçi arkadaşım burayı beklediğini düşünüyorum ben alıcı olmak için. iki yüz otuz beş nokta yedi. Eğer burada bir de devam formasyonu yaparsa, bahsettiğim gibi bir üçgen formasyonu yapacak olursa bu zaten gayet mükemmel olur. Şöyle beyaz yapayım. Mesela şurada şöyle bir e, formasyon yapacak olursa, e, buradan da alıcı olunursa ya da kırdığında daha emin olmak için tabii ki formasyonun kırılımı e, daha önemli arkadaşlar. Şimdi bir bir iki ikisini de buraya yaparsa buradan e, güzel bir e, hareketlenme olabilir. Ama şu an bu bölgede bir düzeltme de olduğunu söyleyebilirim. E, eğer üçgen formasyonu yapmazsa, yani ben muhtemel bir üçgen formasyonu çizdim ama şu an direncimiz tabii ki bildiğiniz gibi burası. Bu direnç kanalı, buraya da bir fiyat etiketi atalım. Herhangi bir formasyon yapmayıp da yukarı yönlü hareketine devam ettiğinde üç yüz altmış dokuz rakamı oldukça önemli bir direnç seviyesi. Bu direncin üstünde kapanış, günlük kapanış geldiği takdirde e, çok güzel bir şekilde yoluna devam eder. Üçgen formasyonu yaparsa arkadaşlar e, o zamana kadar güncelleriz analizi ama ben yine de muhtemel bir üçgen formasyonun hedefini beş yüz elli dört olarak söyleyebilirim. Eğer üçgen formasyonu oluşup da kırılım gerçekleşirse, yukarı yönlü hareketine devam ederse beş yüz elli dörde kadar e, bir e, hareketlenme olabilir arkadaşlar. Bu bir teknik analiz arkadaşlar. Temel analiz değil. Düşüşlerde de iki yüz otuz beş nokta yedi seviyesi, yani bu destek çizgisi ve destek kanalını mutlaka takip etmeliyiz. Altında kapanışlar biraz düzeltmeyi derinleştirebilir. Ee, bunu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.